Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Sümeyra. Bugün 8. sınıfın 16. ünitesinin ikinci konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kısmımızda soru işareti, ünlem işareti, 3 nokta ve kısa çizgiyi hep birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle soru işaretiyle başlayalım. Soru bildiren cümlelerin sonuna konur. Ki hepimizin bildiği kural. Yarın akşam bize gelecek misiniz? Soru sorduğum için sonuna soru işareti koyuyorum. Soru bildiren ancak soru eki veya sözcüğü içermeyen cümlelerin sonuna konur. Telefon numaranız. Bakın aslında telefon numaranız nedir demiyor da telefon numaranız şeklinde bırakıyor veya adresiniz veya TC kimlik numaranız şeklinde de olabilir arkadaşlar. Bunların sonuna da soru işareti konmalı. Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Amcam savaş yıllarında Ankara'da görev yapıyormuş. Bakın amcasının savaş yıllarında görev yapıp yapmadığından tam emin değil. Ya da Ankara'da olup olmadığından emin değil. Ne yapıyor? Soru işareti koyuyor. Arkadaşlar soru işareti yay ayraç içinde verilebilir, verilmeyebilir. Orada herhangi bir sıkıntı olmasın, kafa karışıklığımız olmasın. Yunus Emre doğum yeri bilinmiyor arkadaşlar. Ne yapmış? Bunu belli etmek için soru işareti koyuyoruz. Soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sona konur. Sabah okula kaç öğrenci geldi? Bakın araya virgül koydu. Öğrencilerden kaçı sınava girmedi? Soru işareti ne yapacağım? En sona koyacağım arkadaşlar. Devam edelim. Metin içinde soru anlamı taşımayan mımi ekinden sonra soru işareti konmaz. Çünkü biz biliyoruz ki mıminin sadece soru anlamı yok. Pekiştirme ve zaman anlamı da katabiliyordu cümleye. Uzun mu uzun bir yol vardı önümüzde. Bakın burada pekiştirme anlamı var. Bir soru anlamı yok. Aynı zamanda biz cümleyi okuduğumuzda cevap verme ihtiyacı hissetmiyoruz. Dolayısıyla bunun sonuna soru işareti konmaz arkadaşlar. Gelelim ünlem işaretine. Ünlem işareti sevinç, heyecan, acı, korku, şaşırma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konur. Tüh! Çantayı arabada unuttuk. Bakın burada ünlem işareti koymamız gerektiren bir durum ifade edilmiş. Ne yapıyorum? Tüh dedikten sonra o ifadenin sonuna ünlem işareti koyuyorum. Seslenme, uyarı ve hitap sözlerinden sonra konur. Hey, bakın ne yaptım? Seslendim. Kağıdınızı düşürdünüz. Dikkat! Bakın bir uyarı. Ne yapacağım? Ünlem işareti koyacağım. Şöyle önemli ve benim çok sevdiğim bir not var arkadaşlar. Alay, kinaye veya küçümseme anlamı içeren sözlerden sonra yay ayraç içinde, ki bu zorunludur arkadaşlar. Hani az önce soru işaretinde yay ayraç olsa da olur olmasa da olur demiştim. Ona çok takılmayın demiştim ama buradaki ünlem işareti yay ayraç içinde olmak zorunda. İçinde ünlem işareti konur. Yoksa buradaki anlamıyla buradaki anlamı karışır arkadaşlar. Beni en çok beni sever. Yani aslında beni sevmiyor demek istiyor. Burada bir alay ifadesi, söylediğini tam tersini söylemeye çalışıyor. Öyle zekidir ki Şaşırırsınız. Bir de alay, kinaye veya küçümseme neredeyse ünlem işaretini oraya koyarım direkt. Cümlenin sonunu beklemem yani. Ama yay ayraç içinde koymak zorundayım arkadaşlar. Söylediğinin tam tersini kastediyor veya söylediğiyle alay ediyor anlamında kullanılır. Ben bu kullanım alanını gerçekten seviyorum. Gelelim diğer uyarımıza. Ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinin ya da işte korku, acı, heyecan bildiren sözlerin hemen ardından konulabileceği gibi cümlenin sonuna da konulabilir. Mesela sevinç bildiren bir ifade. Oley. Yarın pikniğe gideceğiz. Bakın ne yaptım? Hemen oley'den sonra koydum. Oley, yarın pikniğe gideceğiz dedikten sonra cümlemin sonuna da ne yaparım arkadaşlar? Hemen sonuna da koyabilirim. Ancak şöyle bir durum var. Ünlem işaretinden sonra cümleye büyük harfle başlanır. Ama ben oley ifadesinden sonra ünlem koymuyorsam virgül koyuyorum. Cümlenin sonuna ünlem işareti koyduğum zaman burada küçük harfle başlıyorum. Bu da aklımızda bulunsun arkadaşlar. Gelelim 3 noktaya. 3 noktanın da her önümüze gelen yerde 3 nokta kullanamayız arkadaşlar. En çok yine dediğim gibi sosyal medyadan karşılaştığım kadarıyla her böyle imalı sözlerin sonuna 3 nokta koymaya bayılıyoruz. Ama doğru değil bu arkadaşlar. Tamamlanmış cümlenin sonuna nokta konur. Tamamlanmamış bir cümle varsa eğer işte o zaman 3 nokta kullanabiliriz. Geriye kalanlar. Bakın geriye kalanlar ne? Cümle tamamlanmamış. Dolayısıyla 3 nokta koyuyorum. Kaba sayıldığı için veya bir başka nedenden dolayı açıklanmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine konur. Müdür nokta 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 beyler evrak işlerinde yardım etti. Bakın müdür beyin adını söylemek istemiyor. 3 nokta koyuyor. Canı istememiş, söylememiş. Bizi ilgilendirmez. Veya şöyle olsaydı işte çocuk arkadaşına dönüp nokta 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 3 nokta diyerek küfretti deseydi. Bakın kaba sayıldığı küfür olduğu için ne oldu? 3 noktayla gösterdi, orayı söylemedi. Ya da işte ondan şu kadar nokta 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 para almış. Bakın ne kadar para aldığını söylemiyor. Onun yerine 3 nokta koyuyor. Gördüğümüz gibi bunlar önemli bir ifade arkadaşlar. Bir de alıntılarda kesilen bölümler olduğunu göstermek için kullanılır. Burada da arkadaşlar yine ister yay ayraç içinde kullanabiliriz. İstersek de normal 3 nokta yay ayraç olmadan da kullanabiliriz. O da çok önemli değil arkadaşlar. Uzak bir telefonda ağlayan yağmurlu genç kadın. Bu şiirin öncesi var arkadaşlar. Öncesini almadım. Sadece bu ifadesini aldım. Dolayısıyla bakın kesilen bir bölüm var. Bunu gösteriyorum. Sonra aldığım kısmı gösteriyorum. Attila İlhan'ın bir şiirinden alıntı. Uzak bir telefonda ağlayan yağmurlu genç kadın şeklinde. Diyelim ki bu şiirin devamı da olsaydı, altında da dizeler olsaydı ve ben onu almamış olsaydım devamına da 3 nokta koyabilirdim.
Diyelim ki öyle olsun. Bakın bunu da yay ayraç içinde gösterebilirdim. Arkadaşlar böyle kullanım alanı olduğunu da bilelim. Bir de son olarak arkadaşlar sözün bir yerde kesilip geri kalan bölümün okuyucunun hayal gücüne bırakıldığını göstermek için 3 nokta konur. Tüm yaşananların ardından gözleri ufukta 3 nokta. Bakın hayal gücüne bırakıyor artık okuyucunun. Sen tamamla burasını diyor. Böyle de bir kullanım alanı var. Gelelim kısa çizgiye. Kısa çizgi arkadaşlar satıra sığmayan sözcükler bölünürken satır sonuna konulur. Diyelim ki burası benim satırımın sonu. Sinemaya gitmek için arkadaşlarıyla hazırlık yapıyordu ki bu hepimizin bildiği kural. Dil bilgisinde kök ve ekleri ayırmak için, fiil kök ve gövdelerini göstermek için, heceleri göstermek için kullanılır. Mesela başlık, bakın kök ve eki ayırdı. D, da, bakın bununla ilgili D'nin, K'nin, N'nin yazımı ile ilgili ifade etmiştim de buraya değineceğimi. Eklerin başında kısa çizgi kullanılır arkadaşlar. Ek olduğunu belli etmek için. Bakın D, da ekinden bahsediyoruz. Ya da mucizeler dedim, heceledim. Burada ne yaptım arkadaşlar? Şöyle farklı kalemle yazalım. Kök ve eki ayırdım. Gösterdim diyelim. Burada ne yaptım arkadaşlar? Ekin başında kullanıldı. Burada ise arkadaşlar ne yaptım? Heceleri gösterdi. Evet arkadaşlar devam edelim. Kelimeler ve sayılar arasında den, a, ve, ile, ila, burası fazladan çıkmış arkadaşlar, arasında anlamlarını vermek için kullanılır. Kayseri ile Sivas arası kaç kilometredir? Fransızcadan İtalyanca'ya sözlük. 20 ila 25 metre yükseklikte parkur şeklinde ne yapabilirim arkadaşlar? Tamamlayabilirim. Yani o ifadeleri kısa çizgiyle verebilirim. Sıfırdan küçük değerleri göstermek için kısa çizgi kullanılır. Sıcaklık değerleri eksi 10 dereceye kadar düşecekmiş şeklinde ifade ediyorum arkadaşlar. Gelelim bölümümüzün kafa sorusuna. Numaralanmış cümlelerin hangisinde noktalama yanlışlığı yapılmıştır? Bakalım. Öğrenciler bulunma durum eki D da'yı çoğunlukla yanlış yazar. Şimdi eklerin başında ne kullanıyorduk biz? Kısa çizgi kullanıyorduk. Eke gelen, ek ifadelerine gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla burada herhangi bir yazım yanlışı yok. Ağlarım hatra geldikçe gülüştüklerimiz. Şimdi burada bir duralım arkadaşlar. Neden? Çünkü bu tamamlanmış bir cümle. Cümle devrik bakın. Devrik en çok devrik cümlelerde 3 nokta kullanmayı seviyoruz sanırım. Nerede bir devrik cümle görsek hemen sonuna 3 nokta koyasımız geliyor. Benim de geliyor. Siz de haklısınız. Ağlarım hatra geldikçe gülüştüklerimiz. Cümleyi düz cümle haline getirelim.
Gülüştüklerimiz hatra geldikçe ağlarım. Bakın tamamlanmış bir cümle var. Sonuna 3 nokta konmaz, nokta konur. Dolayısıyla bu yanlış arkadaşlar. Eyvah, kedi sokağa fırladı. Şimdi birincisi bu yay ayraç içinde kullanımı neydi? Alay, kinaye, küçümseme varsa yay ayraç içinde kullanıyorduk. Dolayısıyla burada bir alay kinaye yok. Bu kullanım alanı yanlış. Eyvah dedikten sonra yay ayraç içinde olmayan bir ünlem işareti kullanmalıydı. Bu birincisi. İkincisi, eğer burada ünlem işareti kullanıyorsa cümleye de büyük harfle başlamalıydı arkadaşlar. Üçüncüsü de yanlış. Üçüncü cümlemiz. Gelelim dördüncüye. T.C. Kimlik numaranız. Biz şöyle bir kural öğrenmiştik. Bazı kısaltmaların sonuna nokta konurdu. Gelenekselleşmiş olarak Türkiye Cumhuriyeti ülke ismi de normalde ülke kısaltmalarının sonuna nokta konmaz, aralarına nokta konmaz arkadaşlar ama bu gelenekleşmiş olarak nokta koyduğumuz bir kısaltmaydı Türkiye Cumhuriyeti ifadesi. Kimlik numaranız nedir diye sormasa da soru bildiren bir ifade olduğu için sonuna soru işareti koyuyordum. Doğru arkadaşlar, hiçbir yazım yanlışı veya noktalama yanlışı yok burada arkadaşlar. Ne yapacağım? 2 ve 3 benim doğru ifadem. Yani içinde yanlış barındırdığı için 2 ve 3. cümlede noktalama yanlışlığı var arkadaşlar. B seçeneği benim cevabım oluyor böylece. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. İşlediğimiz konunun sorularını kapasitelimizden çözmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.